Merhaba ustam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ferhat Şef kolay gelsin.
Sağ olun ustam.
Geleceğin şefi.
Emekli mi oldunuz yoksa?
<laughs> Tezgahı sana bırakacağız bundan sonra.
İyi bırak, ben de yaparım.
Ne yapıyorsun? Ne açıyorsun peki?
Lahmacun hamuru. Şunlar da daha önce açtığım.
Değil mi?
Evet.
Maşallah, subhanallah sana.
İki tane ya şey.
Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Tabii hamurlar gayet sert olduğu için ancak gücün yetiyor.
Daha hızlı açardım ama.
Bol unlu daha iyi işine gelir. Yapışan taraflarını bol unlu yapabilirsin. Evet, sık sık da alt üst çevirebilirsin. Tamam, al diğerini de. Hayır. İçeridekini çıkaracaksın. Lavaşlar hazır. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.